Hadi bakalım. Top sende Yalçın. Top sende. Ben vazgeçmeden Aziz aç şunu. Aç şunu. Meşgul. Altan konuşmamız lazım.
Aziz, Kerem Şükrü'yü bulmuş. Ben oraya gidiyorum.
Nasıl?
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Kerem bir dur, bir dur. Geliyorum.
Of Feride of. Nasıl bir adama aşık oldun? Altan. Altan sen aç. Sana daha fazla güveniyorum şu an.
Efendim komiser.
Altan. Seninle bir şey konuşmam lazım.
Biraz bekleyebilir mi?
Pek bekleyebileceğini söyleyemem.
Ama şu anda yani...
Altan. Biraz daha beklersem çok sevgili dostun Aziz'i içeri alacağım. Bir daha çıkmamak üzere.
Ne diyorsun sen be?
Direkt konuya gireyim. Aziz'in o üç adamı indirdiği gecenin görüntüleri şu an elimde. Ama dostum ve sen benim bile kafamı bulandırmayı başardınız. Duyacaklarım her ne olursa olsun Aziz'in sonu mahkeme. Ama bana daha önce söyleyebileceğin başka bir şey var mı?
Allah kahretsin.
Kahrediyor Altan, kahrediyor. Söyle.
Adamlar yaşıyor. Aziz katil değil, anladın mı? Ama sen beni oyalamaya devam edersen hepsi ölecek. Sana vereceğim adrese gel.
Yalçın ne oluyor?
Feride eve git, ben seni arayacağım.
Vay. Abime bak. E bizim hastanemiz varmış. Çok güzel. Korkmazer Hospital. Size ne oldu? Bağladılar mı sizi böyle? Aa, biliyor musunuz bu son zamanlarda moda oldu ha. Herkesi böyle bağlıyorlar. Ne güzel. İyi yapmışlar. Neyse. Ne demişler?
İşimize çabuk başlayalım. Çabuk bitsin. En uzun sensin Fortmanto. Düşmesin tamam mı? Karışmasın. Şükrü. Müsait misiniz Şükrü? Ben geldim. Hep aklımdasın. Hadi aç gözünü artık Şükrü. Bak hayat çok güzel, bahar geldi. Hadi. Ama sen bu teknolojiyle ilişkin beni mahvediyor. Hep makinalara bağlı yaşıyorsun. Yani teknolojiye bu kadar bağımlı olman benim hiç hoşuma gitmiyor. Aslında sana esaslı bir yumruk atmak isterdim. Ama içim el vermedi. Bitmişsin. Ha, araba mı aldın kendine? Oh, çok güzelmiş bu. Kaç yapıyor? Ha? Çok iyisin. Yanaş. Ni, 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 ni. Güzel park. <laughs> Bu ne? Bunu sevmedim. Allah'ım. Şükürler olsun ya Rabbim, yaşıyorsun. Ay çok güzel. Öldün sandık biliyor musun? Ben çok korktum.